Şeyhülislam Yahya dirler. Lisan-ı ehli dilde aşka gülzar-ı bela derler. Lisan-ı ehli dilde aşka gül zar-ı bela derler. Cevanun kâmeti mevzununa nahl-i cefa derler. Lisan-ı ehli dilde aşka gül zar-ı bela derler. Cevanun kâmeti mevzununa nahl-i cefa derler. Nesre çevrilişi: Gönül ehlinin, gönül ehlinin dilinde aşka bela bahçesi derler. Gönül ehlinin dilinde aşka bela bahçesi derler. Genç sevgilinin, genç sevgilinin düzgün biçimli boyuna cefa ağacı derler. Gönül ehlinin dilinde aşka bela bahçesi derler. Genç sevgilinin düzgün biçimli boyuna cefa ağacı derler. Şerhi: Bela hem musibet hem de evet demektir. Allah ruhlar meclisinde tüm insanları toplayıp ben Rabbiniz değil miyim deyince insanlar kalü bela, yani evet Rabbimizsin dediler. Bu beyitte buna telmih vardır. Bela hem musibet hem de evet demektir. Bela hem musibet hem de evet demektir. Allah ruhlar meclisinde tüm insanları toplayıp ben Rabbiniz değil miyim deyince tüm insanlar kalü bela, yani evet Rabbimizsin dediler. Bu beyitte buna telmih vardır. Şair ruhlar meclisini bir gül bahçesine benzetir. Şair ruhlar meclisini bir gül meclisine benzetir. İnsanların ruhlar meclisinde dizilmesiyle eski parklardaki çiçeklerin dizilişini bağdaştırmıştır. İnsanların ruhlar meclisinde dizilmesiyle eski parklardaki çiçeklerin dizilişini bağdaştırmıştır. İnsanların ruhlar meclisinde dizilmesiyle eski parklardaki çiçeklerin dizilişini bağdaştırmıştır. Zar aynı zamanda inlemek demektir. Zar aynı zamanda, zar aynı zamanda inlemek demektir. Bu çevreyi kullanmak için zar kelimesi kullanılmıştır.
Mevzun genellikle şiir için kullanılır ve vezinli demektir. Mevzun genellikle şiir için kullanılır ve vezinli demektir. Bu beyitte sevgilinin boynunun biçimli ve düzgün olması şeklinde kullanılmıştır. Bu beyitte sevgilinin boynunun biçimli ve düzgün olması şeklinde kullanılmıştır. Nahl, Nahl, Niğde, Adana, Hatay, Lüleburgaz, hurma ağacı demektir. İkinci beyit. Yakın olmaz güzeller, aşık-ı mehcur-u şeydaya. Yakın olmaz güzeller, aşık-ı mehcur-u şeydaya. El öpmek arzu etsen Irak'tan merhaba derler. El öpmek arzu etsen Irak'tan merhaba derler. El öpmek arzu etsen Irak'tan merhaba derler. Yakın olmaz güzeller, aşıkı mehcuru şeydaya, el öpmek arzu etsen Irak'tan merhaba derler. Nesre çevrilişi, güzeller çıldırmış ve terk edilmiş aşığa yakın olmazlar. El öpmek isteyen uzaktan merhaba der. Nesre çevrilişi, güzeller çıldırmış ve terk edilmiş aşığa yakın olmazlar. El öpmek isteyen uzaktan merhaba derler. Yakın şerhi, yakın kel Şerhi yakın kelimesi hem yakın hem de yakin şeklinde okunabilir. Yakin kesinlikle demektir. Uzaktan merhaba demek temenna vermektir. Temenna bir selam şeklidir. Yakın kelimesi hem yakın hem de yakin şeklinde okunabilir. Yakin kesinlikle demektir. Uzaktan merhaba demek temenna vermektir. Temenna bir selam şeklidir. Üçüncü beyt. Harabatı egerçi görmedik ama görenlerden işittik. Bir neşat efsa makamı pür safa derler. Harabatı egerçi görmedik, görmedik ama görenlerden işittik. Bir neşat efsa makamı pür safa derler.
Nesre çevrilişi. Meyhaneyi görmedik gerçi ama görenlerden işittik. Onun için neşe veren safa dolu bir makam derler. Harabat şerhi. Harabat yıkık dökük yerdir. Harabat yıkık dökük yerdir. İçki içilen mekanlar salaş ve kötü mekanlardır. Bu yüzden harabat meyhane anlamında kullanılır. Bu yüzden harabat meyhane anlamında kullanılır. Tasavvufta harabat tekke anlamına gelir. Şair burada tevriyeyi kullanmıştır. Şair bir şeyhülislam olduğundan harabattan kastının tekke olması ihtimali daha yüksektir. Ancak şairin harabatı görmeme ihtimali yoktur. Harabat meyhane olarak kullanılmış. Bir şeyhülislamın meyhaneye gitmesi eleştirileceğinden dolayı böyle bir mısra yazmıştır. Dördüncü beyit. Niyaz eyle cefadan, vaz gelsin canı mahzuna, seni ey dil gamı canana eyle aşina derler. Niyaz eyle cefadan, vaz gelsin canı mahzuna, seni ey dil gamı canana eyle aşina derler. Niyaz eyle cefadan, vaz gelsin canı mahzuna, seni ey dil gamı canana eyle aşina derler. Nesre çevrilişi. Ey gönül, senin sevgilinin derdiyle tanışık olduğunu söylerler. Rica et de zavallı canıma eziyet etmekten vazgeçsin. Nesre çevrilişi. Ey gönül, senin sevgilinin derdiyle tanışık olduğunu söylerler. Ey gönül, senin sevgilinin derdiyle tanışık olduğunu söylerler. Rica et de zavallı canıma eziyet etmekten vazgeçsin. Şerhi, şair gönlünü üçüncü bir şahıs gibi düşünüp onunla konuşmaktadır. Şerhi, şair gönlünü üçüncü bir şahıs gibi düşünüp onunla konuşmaktadır. Buna tecrit sanatı denir. Beyitte şairin kendisi ayrı, gönlü ayrı, canı ayrıdır. Şair gönlünü üçüncü bir şahıs gibi düşünüp onunla konuşmaktadır. Buna tecrit sanatı denir. Buna tecrit sanatı denir. Beyitte şairin kendisi ayrı, gönlü ayrı, canı ayrıdır.
Beşinci beyit. Halas olmaya gibi, halas olmaya gibi aşk elinden bir zaman Yahya, halas olmaya gibi aşk elinden bir zaman Yahya, yine bir çareyi bir dilrubaya müptela derler. Yine bir çareyi bir dilrubaya müptela derler. Yine bir çareyi bir dilrubaya müptela derler. Nesre çevrilişi, nesre çevrilişi. Yahya bir süre daha aşk elinden kurtulmayacağa benziyor. O zavallı yine bir güzele düşkün derler. Nesre çevrilişi. Yahya bir süre daha aşk elinden kurtulmayacağa benziyor. O zavallı yine bir güzele düşkün derler. Şerhi. Şair güzelden geçer ve hem bir iptila halindedir. Bu durumdan kurtulamaz. Gazelin ilk beytinde bela kelimesi geçmektedir. Müptela da bela kökünden gelir. Şerhi tekrar. Şair güzelden güzele geçer. Hem bir iptila halindedir. Bu durumdan kurtulamaz. Gazelin ilk beytinde bela kelimesi geçmektedir. Müptela da bela kökünden gelir.